Herkese merhaba arkadaşlar. Bir dakika şöyle yavaştan akşam oluyor. Kameranın ışık ayarıyla oynayayım. Tamam. Ben şimdi çamaşır katlayacağım. Günlük böyle rutin işlerimi falan hallettim. Kutay odasında sınav oluyor. Deneme sınavı almıştık. 3. sınıf deneme sınav kitapçığı. Onu yapıyor. Ben de dedim çamaşırlarımı katlayayım bari. Dün akşam çıkarmıştım bunu. Kurutmadan da hiç katlayacak modda değildim ama an dedim kalsın, yarın katlarım. Bir makinelik çamaşırım daha kaldı. Onu da bugün mü atarım? Yok, bugün atmam daha. Yarın yaparız onu da. Derinim dershanede. Dediğim gibi Kutay'da sınav oluyor odasında. Sınavı bitince de cevap anahtarlarına bakacağız. Yanlış yaptıkları varsa eğer beraber yeniden üzerinden geçeceğiz. Bugün akşam yemeğe de ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? O kadar uzun zamandır yapmıyorum ki. Pide yapacağım. Dün akşam öyle karşıma çıktı bir tarif. Hamurunda ne maya var, ne kabartma tozu var. Un, sıvı yağ, tuz, suyla yapılan bir hamurdan pide. Bir deneyeyim dedim. Normalde benim annem hani mayalı yapar. Mayalı yapmazsa hadi diyelim kabartma tozu. Böyle bir paket mayayı kullanmasa bile ucundan da olsa biraz koklatır falan mayayı. O şekilde yapar. Çok da güzel olur. Bir deneyeceğim bakalım nasıl oluyor. Ya gerçi hamur mayasız da olsa ne kadar kötü olabilir ki? Bence olmaz ama merak ediyorum kuru mu olacak, nasıl olacak? Beraber deneyip göreceğiz kısacası. Becerebilecek miyim? Bu arada Bolu'daki yangınla ilgili de haberleri tabii ki de birçoğumuz gibi ben de gördüm. Gerçekten çok çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Yani bu ihmallik midir? Nasıl bir şeydir ben bilmiyorum. Koca otel. O çarşafı falan salmışlar ya aşağıya, camdan aşağı. O insana neler anlatıyor. O çaresizlik ne kadar kötüdür. Allah'ım ölenlere rahmet eylesin. Yaralılara acil şifa versin. Ailelerine de Rabbim sabır versin inşallah. Gerçekten çok çok üzücü bir olay. Çok kötü bir felaket. Yani aslında Bazı şeylerle ilgili konuşulacak çok şey var da. Neyse demekten de bıktık. Neyse. Tatile diye git. Başına neler gelsin. Bunları ben katlayacağım. Sonra burayı bir güzel süpüreceğim. Bir de silerim burayı da. Tüm odaları zaten süpürdüm. Şöyle görünen yerleri sildim. Detaylı temizliğimin dışında hep söylerim zaten. Bir gün süpürüyorsam ertesi gün süpürüp silerim böyle. Görünen yerleri falan hallederim. Pidemin hamurunu yapmaya geldim. 2,5 su bardağı kadar un ekledim şu bardakla. Zaten suyumun rengi de o yüzden <laughs> döndü. Unu da bununla koymuştum. Şöyle bir su bardağı kadar da su ekliyorum. Göz kararı yağ ekledim. 2 yemek kaşığı yağ eklemişimdir. Tuzu da ekliyorum. Şimdi bunu yoğuracağım. Dediğim gibi kabartma tozu, maya falan bu tarifte yok. Sadece bu 4 malzemeli pidemizin hamurunu yapacağız. Duruma göre olmadı. Biraz daha un eklerim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Yumuşacık ama böyle ele de yapışman bir hamur yaptım. Şöyle. Bu arada malzemeyi arttırdım çünkü yoğurunca avuç kadar bir hamur çıktı. Yapacağım iç harcına da hamur az gelir dedim. O yüzden burada 4 su bardağı un var. 3 yemek kaşığı sıvı yağ var. 2 su bardağı su var. Bu arada arıtıcıdan kullandım suyu. Ilık vesaire değil. 2 tatlı kaşığı da tuz kullandım. Yine açıklamaya bunu eklerim arkadaşlar. Tam ölçü vereyim diye ölçü ölçe koydum. Artı olarak geri kalan malzemeleri de yani. Böyle oldu. Neyse bunu şimdi üstüne örtelim. Bu böyle bekleye dursun. Kıymalı iç harcım için şöyle iki parça ben az az ayırıyorum buzluğa koyarken kıymaları. Böyle koymuştum. Bize yetiyor yani kıymalı yumurta yaparken yemeklerde köfte falan yapacaksam birkaç paket çıkarıyorum zaten. O yüzden az az koymak daha işime geliyor. Şöyle de sebzeleri çıkardım. Kıymadan fazla sebze olmasın diye yarım yarım hepsini kullandım. Diğer yarılarıyla da salata yapacağım. Soğanın diğer kısmıyla da zaten patatesli iç harcımı hazırlayacağım. Soğan kavuracağım. Öyle lezzetli oluyor bizce. Hepsini bunları şimdi blenderdan geçireceğim. Çok da suyunu çıkarmayalım soğanın. Domatesin de kabuğunu soyacaktım. Sonra dedim bu salkım domates dursun, bir şey olmaz.
Tüm sebzeleri şöyle çektirdik blenderdan. Fazla mı olur sizce? Ne dersiniz arkadaşlar? Şu maydanozların saplarını da alayım. Arada içine ite ite çektirdim ama yine de tabii sapları kalmış. Tuz, pul biber, karabiber ekleyeceğim. Bunu güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Yoğurunca baktım biraz daha sebze ihtiyacı var gibi gelirse bunu da ekleriz. Yağ da koymadım çünkü kıyma yağlı. Hamurumuza da ekledik zaten. Bunu güzelce yoğuracağım ve dinlenmeye bırakacağım. Ay, bence bu sebze alır. Ne diyorsunuz? Tamam. Bu kenarda beklerken de patatesli harcımı yapacağım. Patates haşlandı, onun altını kapattım biraz önce. Şu kadarcık da bir salça ekledim. Yarım tatlı kaşığı kadar bile yok. Birazcık renk versin diye. Eklemeseniz de oluyormuş. Unutuyordum onu, az kalsın. Yoğurmaya devam. Patatesli iç harcımı hazırladım. Salçasız olsun dedi çocuklar. O yüzden soğanı kavurdum. İçine de biraz nane, tatlı toz biber, pul biber, karabiber, tuz ekledim ve haşlanmış patatesin içine ekleyip güzelce karıştırdım. Burada da kıymalı harcım dolaptaydı. Ben bunları halledene kadar. Burada da hamurumuz var. Burada da yağlı kağıtlı tepsi hazırladım ama pideyi genelde un serpilmiş tepside de pişiriyorlar. Yağlı kağıtta da, yağlanmış tepside de yağlı kağıt kullanmadan. Vallahi tepsi bir daha kirlenmesin dedim. Olmadı un bunun üzerine birazcık serperiz. Durun bakalım. Hallederiz Allah'ın izniyle. Şimdi bundan hangi boyutta bezeler ayıralım bir ona bir bakalım. Buraya biraz un dökelim de önce, değil mi? Şu boyda iyi midir? Hı? Dur bakalım. Şöyle koyalım. Bir 4-5 tane çıksa bize yeter. Çorbam vardı dünden zaten. Yanına da bir soğanlı falan şöyle sumaklı güzel bir salata. Yetmez mi? Yeter. Allah'ım bin bereket versin. 5 adet için iç harçlar biraz fazla oldu ama kullanılır bir şekilde kalırsa bile. Bol bol koyacağım zaten. Harcı madem hazırladık ki hazırladık. Bol bol koyacağım. <laughs> Şöyle 5 tane beze yaptım. Un serpmiştim tezgahıma. Tezgahım da bu arada temiz. Hamur açma matım var aslında. Her seferinde bu işe başlamadan alayım diyorum, çıkarayım diyorum ama yine unutuyorum nedense. Dediğim gibi zaten tezgahı günde kaç kez siliyoruz, temizliyoruz. Hele ki bu tarz işler yapacaksam daha da silmesi ayrı, kurulaması ayrı. Şimdi böyle uzunlamasını açmaya çalışacağım. Un serpe serpe yapacakmışız. Bu önemliymiş. Fazla ununu yine silkeleyeyim çünkü yeteri kadar açtığımı düşünüyorum. Şöyle de biraz açalım. Kalın olsun dedim ama yine ince açtım. <laughs> Bundan gözleme olur. Lahmacun olur. Yamuk yumuk açtık ama dur bakalım. Önemli olan tadı. Dedim ya bol malzemeli yapacağım. Bunu da yayacağım. Oldu mu? Oldu. Şöyle kenarlarını şimdi katlıyorum. Elimden biraz tabii ki renk bulaştı harçtan da bir şey olmaz. Şimdi bunu tepsimize koyalım. Bir de şöyle açıyorlar ya. <laughs> Allah bismillah. Heh. Sığdı. Oo. Vallahi kocaman oldu arkadaşlar. 3 tane sığdırabilir miyim bu tepsiye sizce? Arkadaşlar. Durun bakalım. 3 tane sığarsa 3 kıymalı çıkarır mıyım bu harçtan? Deneyeceğim. Yalnız hamurum da öyle güzel ki. İnce de açtım ama kolay kolay yırtılmıyordu. Bakar mısınız? Ne güzel yapmışım hamuru. Hele hele nasıl da övüyorum kendimi sürekli böyle. Bilmez misiniz ben el açması su börekleri yaparım, baklavalar yaparım. <laughs> Ay. İşte böyle şeyler bana zor geldiği için pek kalkışmıyorum. Halbuki insanoğlu yapa yapa eli her şeye alışıyor. Sonuçta kimse de annesinin karnından öğrenmiyor, değil mi? Bunu da diğerine bıraksam mı?
Ne yapsam? Şu kadar bir şey kaldı. Dursun mu? Yok ya. Biraz fazla olacak ama. Çünkü ayırdığıma değmeyecek. Fazla oldu harç ama. Neyse, dediğim gibi bıraktığıma değmeyecekti. Öteki de çok az geldi gözüme. Kıyma patates karışık da yapabilirdim de. Bizim evde öyle hayatta yenmez diye de yapmadım. O az kalan kıymanın içine patates ekleyip. Neyse. Kenarlarını katlıyorum yine. Ama çok da şey yapmıyorum. Özenmiyorum kenarına. Hatta kıyma geliyorsa katlayacağım yere çok kıyma götürdüysem kıymayla beraber alıyorum. Öyle de şekil alıyor bakın. Şöyle birleştirdim buradan da. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Vay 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 vay. Annem baban da mı pideciydi be Tuğba? <laughs> İyice gaza geldim. Hele bana bakın. Un serpelim tekrardan. Kaşar da ekleyecektim patates harcına da. Çocuklar istemedi. Peynir kaşar karışık da yapayım dedim. Bir tanesi de öyle olsun dedim ama onu da istemediler. Hep söylerim ya size zaten, poğaça falan da yapsam biz de peynirli doğru dürüst yapmam biliyorsunuz zaten. Çünkü yemiyorlar. Şimdi patatesimizi de koyalım. Yine bunu da elimizi korkak alıştırmıyoruz. Bu ölçülerde, bu büyüklükte, bu kalınlıkta 5 adet pide çıkardım ben. Ama tabii boyutları daha küçük olur. Daha ince seversiniz falan. Değişir elbet. Gerçi ben de hamuru pek kalın yapmadım diye düşünüyorum. Ki ben kalın hamurlu börekleri, işte pizza hamurunu falan da mesela çoğu ince hamur sever. Ben kalın severim. Ama bu bence benim damak tadıma göre ince oldu. Olsun. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sığdıracak mıyız? Olmadı bence. Hemen şunu hazırladım. Patatesliyi buna koyalım. Ya da kıymalının birini ben oraya alayım. Aynen. Çünkü Emrah bugün geç gelecek. Ona o gelince şey yapalım. Pişirelim. Sıcak sıcak yesin o da. Tamam.
Fırın biraz daha ısınsın diye beklerken hemen o iki tanesini de yapıverdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Önden şunu pişireceğim. Emrah'ın gelmesine yakında bunu pişireceğim arkadaşlar. Bunun üzerine bir örteyim de kurumasın. Bu tarifte üzerine bir şey sürülmüyordu. O yüzden ben de ne yumurta ne yoğurtlu bir karışım vesaire hiçbir şey sürmeyeceğim. Siz isterseniz tabii ki sürebilirsiniz. Susam, çörek otu falan koyabilirsiniz. Hemen üzerine yumurta kırıp o şekilde de pişirebilirsiniz. Tamamen pideyi tatlandırıp çeşitlendirmek size kalmış. Evet, şimdi bu fırına gidiyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Pidem çıktı fırından. Şöyle sıcağıyla, normalde tarifte bu yoktu ama içimden <laughs> geldi. Tereyağı sürüyorum kenarlarına ve bir bezle üzerine örteceğim ki bu kıtır kıtır kenarlar bir tık yumuşasın. Birazcık su serpeceğim bu arada yine. Biraz yumuşamaları için üzerini örtüp bekleteceğim. Altı da güzel pişti şöyle. Ay, elim yandı. Diğer tepsiyi de dediğim gibi Emre'nin gelmesine yakın pişireceğim. Çocuklar acıktığı için hemen pişirdim. Ben de yalan yok, kokusu bayağı acıktırdığı için yemeği düşünüyorum. Salatam da hazır. Soslarını eklemedim. Daha bir karıştıracağım. Biraz Emrah'a da ayıracağım. Sonra bize sosunu ekleyeceğim. Dilimledikten sonra da sizlere bir gösteririm pidemizi. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize şimdiden afiyet olsun.
Ben bu videomu editlerken bir baktım, dedim ben videonun kapanışını yapmamışım. Ay, kulağımdan da çıkarmamışım kulaklığı, edit yapıyorum dediğim gibi. Sizlere veda etmeyi unutmuşum. En son pideyi falan göstermiş. Ay, pide çok güzel olmuş. Sadece buradan kendime de bir mesaj olsun. Biraz daha kalın bırakabilirmişim arkadaşlar. Yani bence ince açmışım. Ha, Emrah ve çocukların hoşuna gitti mi? Gitti. Ama ben dediğim gibi biraz kalın hamurlu hamur işlerini sevdiğim için bir tık kalın bırakabilirmişim. Ama güzel olmuş. Mayalı yapmayacaksanız falan hani ya da kabartma tozu midenize dokunuyordur falan. Bunu gönül rahatlığıyla bence deneyebilirsiniz. Ama fırından çıkardıktan sonra muhakkak üzerine bir bezle örtün ki biraz yumuşasın. Özellikle kenarlarında biraz kıtırlık oluyor. Üzerine örttüğünüzde o kıtırlık tamamen gitmese de biraz daha var. Ki Derin diyor ki mesela, anne o hafif kıtır tadı o kadar hoşuma gitti ki pidede diyor. O üst kısmındaki kenarlarda kıtırlık vardı biraz sadece. Onun dışında gayet güzeldi zaten. Sizlere katlayıp falan da gösterdim. Bence lezzetliydi. Daha doğrusu bizce lezzetliydi. Emrah da gelince hemen o iki taneyi de ona yaptım. Sadece iki parça kaldı arkadaşlar. Şöyle küçük küçük iki parça. Ama yine de azıcık da olsa bir maya atılınca bir tık daha fosfos oluyor ya hamur. Fosfos da ne demekse artık. Benim böyle zaten bir şeyleri benzetmem, kelimelerim meşhurdur bilirsiniz. Hafif kabarık dediğim gibi iyi oluyor. Ben bir tık kalın tercih ederdim. Ha, tadında dediğim gibi hiçbir şey yoktu. Çok lezzetliydi. Bayağı pideydi yani. Neyse, çok pideden bahsettim ama bu şekilde de ilk kez denediğim için de yorumumu yapayım dedim. Evet, ben artık videomu da burada sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.